Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir... Ay söylemesin de. Bugün sizlerle birlikte yeni bir challenge oynuyoruz. Nereye kadar üflersek onu yeme challenge ya da cezalarımız 2 tane var. Ödüllerimiz 3 tane var. Sonunda ise 700 TL'miz var. Sonuna kadar üfleyen, yani hepsini bitiren 700 TL'mizi kapıp challenge'ımızı kazanıyor. İsterse istediğini alsın.
Şimdi ben tekte 700 TL alsam videoyu kapatıyor musun?
Hayır.
Öyle dedin ama.
Tamam. Tamam, kapatıyorum. Kim başta taş kağıt makas? Tekte.
Ben de.
Tamam. Sonrasında. Bu arada bir dakika eşyalarımızı gösterelim. Birincide süt var. İkincide tuz var. Üçüncüde acı biber var. Dördüncüde çikolatalı kraker var.
Çikolata.
Bir de bisküvi var.
Bisküvi var.
Dördüncü, beşincide, beşinci mi?
Altıncı.
Altıncıda da 700 TL'miz var gördüğünüz gibi. Yanmasın diye o tarafa koyduk. Bak yanacaklar, hadi. 3, 2, 1 üfle.
Aa.
Sıfır üfledin, çık. Çık.
Hayır hayır, bir üfledim.
Bir, tamam bir tanesini iç. Koy. Bir üflemiş, gel bakayım. Tamam. Dur şeyi alalım da yakalım. Ben yapacağım.
Yeter.
Ay bismillah.
Oğlum ne oluyor?
Şöyle.
Bir şey olmaz.
Bana ne? Neden yok?
Bekle.
Oyunun arasında kaldık. İnşallah bir şey olmaz. Ben alayım mı biraz? Ya bunu bence bir kameramız yakabilir diyeceğim.
Bekle ben yakayım, bekle.
Ne yapacağız?
Bekle yakayım ben.
Yakamadık. Hah bak öyle. O sönmezse. Tamam. Ha biz böyle yapalım. Bunu boş verin. O zaman ben de sıra. Vay 700 TL'ye gelsin de videoyu kapatalım.
Aynen.
3, 2, 1.
Aa, tuz tuz tuz.
Yanlış olmasın.
Yok tuz tuz, yanlış değil.
Biz bu kadar dedik.
Evet.
Yani oyun başında ekşi sever bir insan olduğum için sen yap da.
Ye. Al.
Dikkatli ol.
Bir şey olmaz.
Ekşi severiz ya, sıkıntı yok ekşi. Çok kötü. Şimdi abimde sıra.
Sen üfleyemiyor ya.
Benim hal bitti.
Ben senin için biraz daha yaklaştıracağım.
Abimde Ben şöyle bir biskolata getirmek istiyorum. Şu krakeri. Çok seviyorum onu.
Biraz yaklaştıralım bunu.
Bu arada arkadaşlar bisküviye gelince bir tane yiyeceğiz.
Çık bakalım.
Çünkü bir tane olduğu için burada. İki tane bisküvi krakerimiz var. Kraker derken çikolatalı krakerimiz. Ondan da iki tane alacağız.
Üfleyebilir miyim artık?
Üfle. <laughs> Onu söyleyeyim.
Yine şey geldi.
Senin hep süt geliyor, süt. İlk sen bunu içmiştin.
Süt geliyor hep ya.
Sıra bende. Dur. Çık.
Ne süt bizim şeyimizmiş. Ben, sal sal sen bana sal.
Senin hatırın mı?
Tamam koy.
Koyayım şöyle. Hemen ben de serçek. Hadi hadi 4 gelsin. Ya, biz cezaları yan yana koyduk. Kesinlikle oraya üfleyeceğimizi düşündük.
Ben üfleyemiyorum ya.
Ya
Acı biber. Acı biber.
büyük orada küçük videomuzda da ben bu acı biberi yiyememiştim. Çok acıydı. Onu da izlemeyi unutmayın kanalımdan.
Ye. Ye.
4 tane koyduk ya. Sen ama şunları yak da.
Ben yakacağım sana sen ye onu.
Sen bence şöyle kamerama <laughs> benim su içebilir miyim ondan sonra biraz?
Hayır.
Acı olursa ben içerim.
Tamam süt, süt iç süt.
Bir yudum içerim. Çok acı.
Tamam bir yudum izin veriyorum.
Bir yudum içeceğim.
Tamam. Bir yudum izin veriyorum. Biraz yaklaştırarak senin gücün yetmiyor.
İyi.
Heh. Şimdi bende sıra.
Tamamdır. Oo, çok acı.
Sıra.
Ben bir yudum içeceğim.
İçme, içme. Yasak, yasak.
Tamam.
Bak, bozma.
Bir dahakine keşke su koysaydım. Ben direkt bir üfleyeceğim.
Şunu götür, oraya götür.
Ben bilerek bir üfleyeceğim. <gasps> İbne ye. Biz asla buraya vuramayız. Söyleyeyim, biz asla buraya kadar üfleyemeyiz.
Ha, he.
Dur ye. Yesene. Yedin mi?
Yedim oğlum daha neyim?
Görmedim. Evet, ha. Ben bilerek hangisini üfleyeceğim bildiğim için.
Aa, güzel.
Ben bilerek yaptım. <laughs> Bilmeyerek yapsaydım ben yine tuzlara falan filan geleceğini düşünüyordum.
Lan.
Onda iki yudum hakkımız var.
Bilerek mi yaptın?
Ben bilerek yaptım.
Ama bir şey olmaz.
Benim ağzım yanıyor.
Biz krem gider. Yaklaştırarak oğlum bu ne?
<clears throat> Çubuk kraker. Yani.
Aman.
Oh, korkuyorum. Hadi 3. Acı biber var. Sana da gelsin. Hadi. Devirdin, devirdin. <laughs> Çok sıcak konuşuyorsun.
Lan neresi?
Neyse bir şey olmaz. Sonra sileriz masayı.
Aa.
Aa lan ayıcığın kafası gitmiş. <laughs> Dur ben şundan alacağım.
Tuz yine hep tuz çıkıyor anlamadım ki.
Ya bence biz şu acıların yerlerini bir değiştirelim. Çünkü çok değişik oldu burası. Bence bunları değiştirelim diyorum. Vallahi değiştirelim abi.
Arkadaşlar sütü 3'e koyacağım. Acı biberi 1'e koyacağım. Neden? Çünkü artık 2 kuşanmasın da. 2 ceza yan yana üst üste olunca zor oluyor. Alta koydum bir tanesini de. Ben <laughs> bitikim şu an.
Bence bunu 3'e koy. Bunu 2'ye koy çünkü olmaz.
Bunu kaça koyacağız? Bu 1'de ya.
Bu kalsın burada.
Bu 1'de o 3.
Ha, bir işte. Tamam. Sen üfledin mi?
Benim ağzım yanıyor. Üflemedim ben. Sen üfledin ya.
Tamam üflesene oğlum.
Ne yedin sen?
Evet ben tuz yedim. Tuz.
Ben üfledim mi?
Hayır.
Ha, o zaman sıra bende.
Üfle.
Ben üfledim, 1'e aldım ya.
Tamam. Ama 1'e kal.
Kimde?
Sende sende.
Kimde? Bende mi? Tamam, ben üflüyorum.
Kameraman Zehra'da değil mi?
Bende.
Tamam.
Sen!
Ayda ya.
Ya şu 3 gelme. 3'ü vallahi çikolataya koyalım ya. Ölüyorum ben burada. 3'e daha bir şey gelemiyor. Ben şu 4'ü tutturamıyorum.
Ya bak. Zor öğrenmen gerekiyor. Zor şeyleri. Tamam sen sal sal.
Tamam. Çok uzak olmadım. Ben birazcık yakınlaştıracağım. Hiç alamıyoruz çünkü. Bu uzakta kalsın. Önemli şeyimiz. Hiç alamayacağımızı düşünmüyorum.
Böyle iyi. Bunu da sal da.
Çok yakın olmadım.
Bu da kalsın burada. Belki üfledik oraya kadar.
Para orada kalsın.
Vallahi. Tamam senin. Oy.
Dur lan. Çok iyi, çok iyi. Yakından çek.
Ya yeter ama biz krem yapmıyor ya.
Ya ben mızıkçımı getiremiyoruz biz. Biz de bu, sen ye de tuzunu.
Şey pardon yanlış dedim. Çikolata gelmiyor ya.
Ama gelmiyor. Yapmıyor. He yanda. Sen yesene oğlum. Hadi ye.
Tamam. Ya yemeği unuttum lan.
Yemiyordu benim az kalsın.
Ben her yiyeceğim bu ne ya?
Sen yesene. Yedin mi?
Yedim.
Yesin.
Aa.
Ben üçü değiştiriyorum kanka. Bu ne?
Yok yok ağlama ya sen de.
Bu ne?
Üfle.
Durmadan tuz geliyor. Ben dördü tutturamıyorum. Eticin gelse daha
Bak ne yap biliyor musun? Nefesini içinde tut be.
Kraker gelse daha iyi.
Uf. Benim dilim yanıyor ya.
Çok yemişim.
Şey ne yaptın oğlum sen? Ha?
Çok yemişim. Bizi... <laughs>
Abi biz hep bunu tutturacağız ya.
Ay ben şunu üçe koyup bir tane tutturamadım ya. Bir tane düz olmadı. Şu şey krakere getiremedik ya.
Ah, dilim yanıyor.
Şimdi elim yanacak ama.
Çok kötüymüş lan.
Olmam gerekiyor. Dikkatli olayım. Ya ne bunun üstüne bir şeyler geliyor. Bir şey olmaz değil mi kameraman?
Hadi hadi.
Bir şey olmaz, dur lan diğeriniz.
Yok yok.
Yine tuz mu yedi?
Abi ben evet. Hep tuz yedim.
Ya ya.
<laughs> Ya.
Biz bu videoyu değiştirseydik, tuz yeme challenge yapsaydık daha iyiymiş.
Masa çok kötü oldu. Pert oldu masa böyle.
Ben tuz değiştirelim diyorum.
Masa pert oldu.
Ben tuz değiştirelim diyorum.
Tuzu yok değiş. Tamam, acıyla değiştirelim.
Acıyla mı? Sütle değiştirelim lan bari.
Yok yok lütfen.
Tamam kalsın. Değiştirmeyeceğim.
Al süt.
Aa, bu süte geldi. Ya ben hep tuza geliyorum. Ya ben de o zaman süte geleyim, bana ne? Çık ya. Gıcık oldum.
Ben çikolata yapmaya çalışıyorum da.
Oo, çok sıcak.
Tuza geliyor.
Çok sıcak.
Tamam ben yapayım.
Aşkım. Çok sıcakmış. Şeylerim de geliyor ya. Yavaş ol.
Masa pert oldu biliyor musun?
Masa öldü. Sönmedi değil mi? Masa öldü. Bizim hiç haberimiz yok. Yeni öğreniyoruz. Ama bizim hiç umurumuzda değil.
Hadi hadi.
3, 2, 1.
Yeni bir şey buldum. Aa 2.
Ay çok sıcak lan.
Çok kötü üflüyorsun.
Bunu seçtim, onu ben içtim. Arkadaşlar tur bitmiyor. Biz şunlara yetişemiyoruz.
Ya biz krem. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bak şimdi izle.
Bitmeyen tur yaşıyoruz. Bu videonun adı bence üfleme oyun değil, challenge falan filan değil bu.
Çek. Çek.
Tuz challenge bu.
Şimdi bak izle. Bu krema geliyor. Bu krem diyorum ya.
Hayır lan bir dakika. Hayır, kolaylaştır o. 4'te kalacak.
Ya.
4'e yapacaksın. 3'e gelsin, herkes yaparsa sen bir üçe. Ya ben 4'e getiremiyoruz. Ya 1'e 1'e 2 3'e geliyor. 4 5.
İzliyor musun bak?
Şu 5 gelse daha iyi kraker.
Bak 4'ü buluyorum.
Kraker ya.
Alıyorum, yiyorum. Çikolatamı.
Bir anda. O sen mi?
Oh, ev gelecek, ev gelecek, ev gelecek, ev gelecek.
Dur masaya dikkatli ol, dikkatli kaldır. Yanmaz yanmaz, sen merak etme. Tamam. Yaptık, sen 2'ye vurdun değil mi? Tamam süt al.
Ah, yo 3 lan. 2 mi?
Birazcık sakin yapalım. Çok yaklaştırma.
Tamam dur.
Ha yaklaştır vuralım. Geriye gidelim. O orada kalıyor. Bu da birazcık yaklaştıralım.
Tamam.
Ama şunu azıcık yak. Şu çizgide kalacak bu hep. Düzgün koysanıza ya. Düzgün düzleştirelim.
Koyduk iyi. Hadi üfle sen.
Dur düzleştirelim lan biraz. Ya şimdi hangisinde hangi var? Belli mi? İki de bu var, bir de bu var. Tamam.
Bu video kısa yapalım. Oy.
Oh şükür ya Rabbi. Arkadaşlar ilk defa krakere getirdiysem benim hakkım bu. O zaman ben 2 tane alacağım.
Kaç tane yiyeceksin? Bir tane yiyeceğim dedim.
2 tane dedik, bunda bir tane dedik. Çünkü bundan 2 tane aldık ya.
Tamam.
Şükür ya Rabbi, bak sevindim şimdi işte. Şimdi sevindim. İlk de yak, sen onları yaksana. Ben de 2 tane yiyeyim birazcık.
Sen ondan yerken ben de şey yapayım.
Onları koyacağım zaten. Bundan yiyeceğiz. Şükür kavuştum ben krakerime. Abim kavuşacak mı ben bilmiyorum. Ben arkaya koyacağım, ondan sonra yerim.
Oğlum ya ben nasıl üfleyeceğim ben onu ya?
Olmuyor. Aa!
Kim bu? İkide ne var? Süt.
Evet. Bizim durmadan aynı şeylere gelme kuvvetimiz var. Biz şu paraya getiremiyoruz şunu.
Ya sen parayı boş ver, biz bir ilk önce bu kreme gelelim.
Ben geldim.
Ya bir kere geldim, boş yapma ya. Süt geldi. Yenir yenir.
Ben krekimi yerim.
Vallahi yenir.
Ben mutluyum. Benim işim bitti. Ben mutluyum. Bana karışmayın.
Görüşürüz.
Ya.
Bitmeyecek bu oyun ya.
Ben şunu düzenleyeyim de sen. Sen bisküvi, sende sıra.
Ay ben üfledim az önce, süt içtim ya.
Ha doğru. Ben yine bir tane bisküvi alacağım. Yanmadı. Ya ben neden tuza getiriyorum?
Şuraya dur bekle. Tuz ye oğlum.
Ne?
Ha tuza gelmiş, tamam. Dur.
Tuza geldi.
Aha.
Karıştırmayın ha bak. Süt burada. Tamam onu sonra yaparız. Ona karışma.
Tamam şunu açayım bir.
Sonra yaparız.
Aynen.
Ben ne sen yapacağım. 2 de bu var.
Sen sağ bana. Şimdi elim elim yanar, görürsün gününü.
3'te bu var. 4'te bu var. Bu 5'te değil miydin? Kaç tane mum?
Yanmıyor.
Ha. Karıştırdım ben. O 3'teyse bu 2'deyse.
Var ya bak şimdi vuruyorum.
Bekle bekle.
İkideydi oğlum o.
Burada bekle.
He.
Bekle şeylerimi düzenliyorum. 4. Yapacağım. 5.
Oh.
Oh 6. Şöyle uzağa koyacağım. Yanmasın. Sen üfle, ben bunları düzenleyeceğim.
Acı ver. Ben üfleme taktiğimi buldum bekle.
Amin. Süt işi bitmedi. Süt annesi olabilir şimdiden.
Süt annesi olacağız belli.
Bu arada videoya 40 like gelirse küçük, orta, büyük ikinci partini çekeceğim. Ramazan'dan sonra. <coughs> Orada herkesin Ramazan'ı kutlu olsun. Eğer bu videoya 20 like gelirse küçük, orta, büyüğü de Ramazan'dan sonra çekmeyi düşünüyoruz part 2'sini. Part 1'ini izlemediyseniz kanalımdan izleyebilirsiniz.
Ramazan ayında ne yapmak istediğimizi yorumlara yazın.
Bence de onu da yazın ama ben kafamda büyük, orta, küçüğün ikinci partı var.
Hadi. Yap bakalım. Yok. Aa 4 mü?
4, 4.
4'müş.
4. 3'e gelmiyor benim.
Ya. Zehra çikolatayı aldı. Bir tane al Zehra ya. Bak
Neden bir? İki tane dedik. Var onda daha bir sürü var.
Buraya edit yapın.
Ah.
<laughs> Üzülme, edit yapın buraya.
İki turumuz kalsın ben. Daha iki turumuz var. Bu iki turda
Kameraman buraya edit yapın.
Bu iki turda arkadaşlar 700 TL'yi alamazsak oyun bitiyor. Bunun part 2'sini de çekmeyi istiyorum gerçekten çok. Belki bunu Ramazan'dan sonra part 2'sini istiyorlarsa yorumlara yazsınlar, yine çekeriz.
Evet, su tanesi yapıyor.
İçti mi? Kamera içti mi kameraman? Hı.
Abi ben mum yapmaktan başka bir şey bilmiyorum.
Çık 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 çık. Çık sen anca vurursun. Böyle hedefli üfle.
Oha bir de 5 vuruyor.
Ya neden 6'ya gelmedi ya? Bana ne, ben 6 istiyordum. Oo. Oo duman. Ha, tamam.
Hadi hadi al ya, hadi al, boş yapma ya.
Ben alayım. Bir tane alıyorum zaten, çok almıyorum. Sen onları yaka yaka sabah olur söyleyeyim. Bir tane alayım. Alayım. Bu küçük küçük küçüğümüzden de aldıysak işimiz bitti.
No.
Arkadaşlar burada oyunun sonuna
Son iki tur ya. Son iki tur.
Hı?
Hadi arkadaşlar sıra bende.
Bu abim üfleyecek, ondan sonra son tur. Yani üfleyemezse de bunun part 2'sini Ramazan'dan sonra çekeceğiz.
Ya bir tur daha olsun ne olur. Bir tur, bir tur.
Tamam bir tur daha olsun, ondan sonra zaten
Yoksa ben biskrem yemeyeceğim.
Bak sana fedakarlık yapıyorum.
<laughs> Hayır ya, defol git ya.
Şaka yaptım. Bu arada ben son tur arkadaşlar, ben de bunu üflüyorum. Artık 6'ya getiremezsem video bitiyor. Part 2'sini Ramazan'da sonra çekeceğim.
Buraya edit yapın. Bir tane bile kazanamadım ya. Ha. Bu arada part 2 baya baya şey gitti ya bunlara.
Part 2 bence ben bu sefer part 2 ama sizin dediğiniz videoyu çekeceğim.
100 like
Ramazan'dan sonra büyük, orta, küçük ve bunun part 2'sini çekeceğim ama siz de yazabilirsiniz.
Bence Ramazan'da şey yapalım.
Ramazan'dan sonra arkadaşların dediği videoyu çekeceğim. Mesela ev vlog istiyorsanız onu da yapabilirim. Bana sıkıntı yok, ben her şeyi yaparım. O zaman ben üflüyorum.
Bence Ramazan'da da video çekelim.
Oyunu benim bütün 700 TL. Çeker misin? Onu çeker misin? Bütün 700 TL benim. Sonunda 600 700 TL'yi tutturdum be ya. Benim işim bu. Gidip bununla kendimi istediğimi alacağım. Abim de burada ağlasın. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bunları yerim ya.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ramazan'dan sonra istediğiniz videoyu çekeceğim. Onları da yoruma yazın. Büyük ortak için part 2'sini ve bunu da part 2'sini çekmeyi çok ama çok düşünüyorum.
Ramazan ayınız kutlu olsun.
Evet, Ramazan yazısı da kutlu olsun. Bay bay.
Şurada benim kanalım çıkacak. Kral Osman 123 diye.
Evet, aşağıda onun kanalını da hesaplayacağız. Bay bay. Bay bay.